Merhaba. Yusuf M kanalına hoş geldiniz. Ben bugün size bir tane ücretsiz film uygulaması olan bir tane jet filmi göstereceğim. Buradan istediğiniz her filmi, yani her filme demeyeyim de yani çoğu filme ulaşabiliyorsunuz. Mesela Hızlı ve Öfkeli 9 yeni çıkmış bir film. Onu direkt buradan izleyebiliyorsunuz. Bir de bu videoda kesinlikle işbirliği yoktur. Ben size bunu bilmeniz için ve öğrenmeniz için gösteriyorum. Yani sizin de bu uygulamayı bilip yararlanmanızı istiyorum. Buradan istediğiniz bir ücretli bir filmi ücretsiz bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Ben size mesela nasıl şey yapıldığını göstereyim. Arkadaşlar şuraya mesela ben önceden şey yaptığım için, girdiğim için burada Hızlı Öfkeli 9 var. Size onu göstereyim. Direkt buraya jet film yazınca çıkıyor. Bir dakika arkadaşlar. Jet film Hızlı ve Öfkeli 9. Bakın arkadaşlar, böyle yazdığım an direkt şuna basıyorum ve jet film çıkıyor. Buradan direkt giriyorsunuz. Ve gerçekten de Hızlı ve Öfkeli gösteriyor yani bak. Kesinlikle yalan bir tane isim koyup da oraya direkt şey yapmamışlar. Direkt yani gösteriyor. Size mesela örnek olarak da bunu böyle 5 dakikalık falan açayım, göstereyim. Çevirisi de var yani altta yazısını yazıyor. Yani bilmiyorsanız kelimeleri direkt altta onu okuyup da öğrenebilirsiniz oradaki ne söylediklerini. Yani öyle bir avantajı da var. Burada yani eskilere gidiyor. Abi kardeş yani onu gösterecek, sonrasında da filme başlayacak.
Bu Dom'un babası. 1980. Burada o yarışta ölüyormuş.
You realize you got this in the bag, right?
Dom'un, yani Dom'un babası.
Season's wrapped up, man. Doesn't matter who you play.
Telling you I got intermittent miss. Last two laps.
On it. Get those plug wires.
Jacob! Now! Fuck. Tell me we see Dom.
Evet, bunu atlatayım. Bu da Dom'un eski hali.
So he's pushing it.
Dom muydu işte, tam hatırlayamadım.
We had a real problem with
Galiba. Şimdi atlattım. Birazcık fazla.
Political landscape shape has been pulverized. Now it's time to rebuild the zeal. Everybody breathe, get mobilized. Trying to buy the American dream, but it's overpriced. Yes, be a
Then one day, Mr. Nobody gave me the heads up that his best agents federal. So my Decker job came calling. He said,
Satellite is in low orbit.
Begin.
Arkadaşlar, artık videonun sonuna geldik. Ben yani şimdi size sadece tanıtma amaçlı bunu gösterdim. İsterseniz benim şimdi kanalın açıklaması bırakacağım linkten bu videoya, yani bu siteye ulaşabilirsiniz, Jet Film'e, ve kanala abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.